Aa, şekeri ne kadar güzelmiş. Bunlar ne?
Bizim.
Niye burada üç tane var?
Bir, iki, bir.
Üç tane var. Bebeklerine de mi yaptın? Bebeklerini de mi yiyecekler? Hmm, yediler mi peki?
Gidiyoruz.
Karınları doymuş mu? Ama sen hep burayı ne yapmışsın böyle? Hep yerlere dökmüşsün.
Hmm.
Nasıl? <laughs> Hep yerlere dökülmüş cipslerin. Ya şekerin çok güzel. Hayır, yere atma, olur mu?
Uyuz.
Bakayım şekerine, ye bakayım şekerine. Ekşi yüz değil değil mi bu lollipop?
Evet.
Tatlı mı?
Evet.
Seviyor musun şekeri? Peki bunları, cipsleri seviyor musun?
Evet.
Bunun bir tanesini ben yiyebilir miyim peki?
Yeah.
Tamam, öbürü kimin?
Benim.
Öbürü kimin?
Benim.
Hepsi senin olmaz. Biri senin, biri benim, biri de Niloya'nın olsun mu?
Ah, ah. Yeah, yeah.
<laughs> Tamam, ben yiyeceğim. Niloya sen cips yedin mi?
Aa, bu bu da. Düştüğümde ne bak.
Ya Niloya benim, Niloya. <laughs> Niloya benim, Niloya benim.
Benim, benim, benim.
Hayır, Niloya benim, Niloya benim ya.
<laughs> Belki de bu benim.
<laughs> Tamam, Niloya da yedir o zaman.
Anası da tane oynuyor. Bir, iki,
Sen saklambaç oyna, biz de Niloya ile cipsleri yiyelim. Gel Niloya, beraber Lina'nın cipslerini yiyelim, tamam mı kızım?
üç.
Yiyecek misin? Acıktın mı sen? Ay Niloya, otur bakalım buraya sen ya.
Bu benim, benim, benim.
Bir tane de Niloya ya, bir tane sana, bir tane bana, olur mu? Al Niloya. <laughs>
Yani ya, ya, ya.
Tamam, anneye de. Anne sonra yiyecek.
Annenin işini ne?
Hayır, şimdi ben şimdi yemeyeceğim. Ben sonra yiyeceğim, tamam mı?
Ah.
Ben sonra.
Bu.
O da yiyebilir. Niloya da. Bence Niloya yemeli. Bakar mısın? Bakar mısın? Gel gel gel. Niloya ne istiyormuş baksana. Niloya, biz seninle beraber yiyelim, tamam mı kızım? Çok acıktın mı sen? Lina sana cips vermiyor mu? Baksana hepsini tabaklarına koymuş. Şekerini falan her şeyini bize vermiyor. Aa, ama sen onun arkadaşı değil misin? Hatta en yakın arkadaşısın. <laughs>
Baba.
Niloya. Ay sana şeker getirdi. Bak Lina seninle paylaşmayı seviyor, biliyor musun? Çünkü en çok seni seviyor Niloya. Değil mi kızım?
Anne ben istiyorum mama dise.
Efendim?
Mama dise.
Bamban yemesin ya. Bırak bambanı. Bamban yemesin. Niloya yesin. Niloya.
Diyor.
Niloya. Sen şeker mi yedin? Niloya. Niloya şeker ver. Çabuk. Çabuk şeker ver. Hadi. O zaman cipslerinden ver.
Ya zaten burada bir sürü cips var. Baksana Lina.
Bu, bu bir. Bu benim.
Tamam. Oraya götürme, masanda kalsın. Gel masanda kalsın. Burada kalabilir.
Bu ne dedi ya?
Hayır, oraya taşıma. Bak bak. O zaman Niloya gel.
Ya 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 ya.
Gel kızım. Biz bir oturalım beraber seninle. Bütün cipsleri yiyelim, olur mu? Baksana zaten Lina hepsini bizden kaçırıyor. Ben sana yenisini alırım. Sen sakın üzülme, tamam mı? Bak. Ben şimdi gideceğim bakkala. Niloya yenisini alacağım. Hatta hatta Niloya beraber gidelim.
Ben. Ay gitti. Hatta da geliyor. O ne?
Kar mı? Kar daha yağmıyor. Ver Niloya bana. Çabuk Niloya'yı bana ver. Ya verir misin? Ben onunla bakkala gideceğim. <laughs> Niloya hadi bakkala gidiyoruz. Gel. Ver Niloya'yı. Ya verir misin Niloya'yı? Ya sen bana. Verir misin Niloya'yı? Bakkala gideceğim Niloya'yla. Cips alacağım ona. Şeker de alacağım. Hadi Niloya gel kızım. Ya ver dedim sana çabuk. Ya verir misin Niloya'yı bana Lina? Her şeyi saklıyorsun bizden. Ver çabuk. Hadi verir misin? Ama ben ona bakkala gideceğim. Ona şeker alacağım, cips alacağım. Bir sürü şeyler alacağım, biliyor musun?
Mamam.
Gel Niloya, gel kızım. Gel. Aa, ne yaptı çocuğu? Ağzı gözü, yüzü gözü değişti. Ne yaptın ya?
Aman ona
Bak, bak. Hadi Niloya gidiyoruz. Bakkala. Ya gideceğiz, bırakır mısın bizi? Ya bizi bırakır mısın?
Benim, benim.
Ya <laughs> senin değil o. Senin Niloyan değil. O benim Niloyam. Bana verir misin Niloya'yı? <laughs>
Tati annemin annesi.
Niloya'yı bana verir misin küçük bebek?
Ay ay.
Bana ver bebek. Sana ver dedim onu bana. Ya neden vermiyorsun? Ama sen Niloya'ya bir şeylerin vermiyorsun. Bak buradaki şeylerden vermiyorsun. Hiçbir şey ikram etmiyorsun. O zaman şeker ver, cips ver, bir şeyler ver.
Gidiyor. Dur.
Niloya da üzülmesin.
Nereye gidiyorsun?
Hadi ye bakalım Niloya şekerini. O ne ya? Oho, öyle verilir mi?
Aa, bitti.
Hayır, önce önce Niloya oturması gerekiyor. Bak önce oturacak Niloya. Yatarken nasıl yesin? Otursun. Heh, şimdi sana küsecek. Küsecek sana Niloya. Küsecek. Niloya sen bir daha Lina ile oynama, tamam mı? Ya biliyorum çok üzüldün. Canın yandı değil mi Niloya? Seni yere attı Lina. Niye yaptı bilmiyorum. Aslında hiç böyle şeyler yapmazdı ama.
Peki meme nerede?
Bak Nilo'yu yere attın. Öpmek ister misin arkadaşını? Al öp hadi. Canı yanmış biliyor musun güzel kızım? O senin arkadaşın ya. Aferin sana. Yavaş anneciğim. Ya bak şimdi Barbie'lerini yere atıyorsun. Lina sen ne yapmaya çalışıyorsun? Öyle yere atarak oyun oynayamazsın. Güzel güzel oynayacaksın.
Mama anne.
Onlar senin oyun arkadaşın.
Mama.
Tamam bebeğim, güzel güzel. Tamam mı?
Debiya, Debiya,
<laughs> Gelmem. Yavaş düşersin <laughs> ya.
Debiya.
Niloya nerede? Niloya, Niloya beni kurtar. Niloya, Niloya beni kurtarır mısın? Aa, Nilo'yu da mı aldın? Ya Nilo'yu bana verir misin? O benimle oynamak istiyormuş. Bana ver çabuk. <laughs> Nilo'yu bana verir misin? Hadi. <laughs> Nilo'yu bana ver. Aa, Ayşe de buradaymış. Ayşe ne yapıyorsun kızım? Bisiklet mi süreceksin? Ayşe sen yokken neler oldu?
Ona bu benim.
Lina neler yaptı Nilo'ya bir bilsen.
Apa mimi mini bari.
Çık Ayşe'nin Ayşe. Ayşe. Ya Ayşe'yi Ayşe'yi göstereceğim.
No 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 no.
Çıkar mısın? Ayşe sen ne yapıyorsun kızım burada? Ya şimdi Ayşe kıymetli oldu. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Hey. Öyle yapma. Öyle vurursan tabii ki parmağın acır. Gel. Anne öpsün. Bir daha yapma tamam mı bir tanem? Aferin. Onlar senin onlar senin oyuncakların.
Nene Ama ben düştü.
Düşmez düşmez. Hadi sür bakalım yavaş yavaş.
Anne
Dikkat et dur. Dur bakalım gel şöyle.
anne.
Bisikletini kurtaralım.
Ben hocam ya.
Tamam sen süreceksin kızım. Gel bakalım gel bakalım. Sür Ayşe'yi. Ayşe dikkat et. <laughs> Ayşe dikkat et. Vallahi bak Lina seni düşürebilir. Tamam dikkatli sür Ayşe'yi ama. Düşmesin Ayşe tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş sür tamam mı kızım Ayşe'ye?
Amanın buyurdu.
Ayşe sıkı tutun tamam mı? Sakın yere düşme. Tombik Ayşe. Tamam mı? Ne yapıyorsun ya? Hadi sür Ayşe'yi azıcık.
Anne hadi bir biraz gideceğiz.
Ne yapacağız?
Ya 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 ya.
Sen onunla oyna tamam gel. Al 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 arabanı gel. Ben biraz Ayşe ile muhabbet edeyim olur mu? Ayşe, Lina seni arabasında sürsün mü? Aa sürmesin. Sürmesin diyor. Bisiklette sürsün diyor. Bak duydun mu? Hayır anne beni bisiklette sürsün. Aa bisiklette mi? Tamam gel. Gel bisiklette sür Ayşe'yi ya koş.
Ben diyeyim. Ben bir hemen olayım.
Barbie de mi süreceksin?
Abi ben düştü.
Tamam, Barbie de dursun.
Aldım.
<laughs> Öptü mü? Ayşe, Barbie seni öptü, gördün mü? Çok seviyorlarmış seni.
Bu benim, bu benim.
Evet. Ayşe.
Bu benim.
Görüşürüz çocuklar.
Bye bye. Görüşürüz.
Bay bay Lina.
Bye bye.